Arkadaşlar hepinize merhaba. Hayvanlar aleminden ben Fatma. Önümde bir kafes var, görüyorsunuz. İçinde de iki tane kuşum var. Arkadaşlar şu erkek olanın adı Fener. Benim gibi o da Fenerbahçeli. Dişi olanın adı Şeker. O da Fenerbahçeli. Arkadaşlar kafesi şöyle. Burada sulukları var. Bir tane krekeri var. Gaga taşı. Tülü. Yemlikleri. İçinde yem var. Altına edebilecekleri bir şey. Durdukları yer görüyorsunuz. Hı? <laughs> Arkadaşlar daha kafeslere alışmadılar. Çünkü Pet Shop'tayken onlar daha büyük bir kafestelerdi. Küçük kafesler onlara biraz dar gelmiş olabilir. Arkadaşlar fiyatlarını söyleyeyim. Bir kuş kırk T L, iki tanesi seksen T L. Ee, bu kraker bize elli kuruşa denk geldi. Konuşmaya başladı. Gaga taşı iki T L. Sulu iki T L. Tülü üç T L. Yemini bedavaya verdi. Kafes seksen T L. Arkadaşlar videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı asla unutmayın.